Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sunar.
Değerli yarışseverler, on sekiz Haziran'da İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleriyle sizlerle birlikteyiz. Bir numaralı Kızgın Yürek ekranda Apranti Mehmet Kaya çalıştırdı on altı Haziran sabahı. dört yüz metrelik iş ekranlarda dört yüz yirmi yedi nokta beş oldu. iki numaralı Duru Subey'i Uğur Levent çalıştırdı on altı Haziran sabahı dört yüz metrelik iş ekranlarda dört yüz yirmi dokuz nokta sekiz oldu. üç numaralı Bin Yıl sekiz yüz elli üç nokta yedi, dört yüz yirmi altı nokta beşlik işiyle ekranlarda Olcay Aktürk on beş Haziran sabahı çalıştırdı safkanı. beş numaralı Alkısmet bini bir on nokta dört, dört yüz yirmi sekiz nokta üç oldu. Mehmet Fatih Kaya çalıştırdı on beş Haziran sabahında Alkısmet'i. altı numaralı Golazzo bini bir on nokta sekiz, dört yüz yirmi dokuz oldu. Osman Koparan çalıştırdı on beş Haziran sabahında. sekiz numaralı Yağsan Bey dört yüz metrelik iş ekranlarda dört yüz yirmi altı nokta beş oldu. Ali Arslan'la on altı Haziran sabahı çalıştı Yağsan Bey. bir numaralı Afrozi Redline sekiz yüz elli bir dört yüz yirmi beş net oldu. Fırat Arslan çalıştırdı on beş Haziran sabahında Kocaeli pistinde yaptı bu işini Afrozi Redline. iki numaralı Angel altı yüz otuz altı nokta sekiz, dört yüz yirmi üç nokta üç oldu. Batuhan Keresteci çalıştırdı. on altı Haziran sabahında yaptı İstanbul Sentetik pistinde bu işini. üç numaralı Big Rugged görüntüde. Yılmaz Öztaş çalıştırdı. on yedi Haziran sabahında İstanbul'da sentetik pistte kenterini tamamladı. dört numaralı Eliza Day. Eliza Day içte ortada Windsor Rain var. Zülfikar Karabulut çalıştırdı. sekiz yüz elli nokta üç, dört yüz yirmi dört nokta altı oldu. on iki Haziran sabahında yaptı bu işini Eliza Day. beş numaralı Yasmin Sands görüntüde. on dört Haziran sabahı yaptı bu işini. sekiz yüz kırk sekiz nokta beş, dört yüz yirmi dört nokta üç oldu.
yedi numaralı Social Butterfly bini bir sıfır iki nokta yedi, dört yüz yirmi beş oldu. Tolgahan Keresteci ile on dört Haziran sabahında çalıştı. sekiz numaralı The Tomris sekiz yüz elli bir nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta üç oldu. The Tomris arkada, Dragon Storm önde. Samet Çakar'la çalıştı on iki Haziran sabahı. dokuz numaralı Windsor Rain. Windsor Rain ortada, Eliza Day içte. sekiz yüz elli nokta üç, dört yüz yirmi dört nokta altı oldu. Okan Beşli ile çalıştı Windsor Rain. dört numaralı Lazman. Yiğitcan Gökçe çalıştırdı on altı Haziran sabahı altı yüz kırk nokta iki, dört yüz yirmi yedi nokta iki oldu. beş numaralı Gül Asya sekiz yüz elli dört nokta dört, dört yüz yirmi yedi nokta sekizlik işiyle ekranlarda on beş Haziran sabahı Suat Özkan'la tamamladı bu işini. altı numaralı Mesut Can bini bir on iki nokta üç, dört yüz yirmi yedi nokta yedi oldu. Ankara'da yaptı bu işini Sergen Turan'la on dört Haziran sabahında. yedi numaralı Alptekin. Alptekin dışta, ballı ballı içte. Cuma Altunbaş'ta çalıştı on beş Haziran sabahında sekiz yüz elli iki, dört yüz yirmi beş nokta üç oldu. sekiz numaralı Fadır İlhan. Akın Coşkan çalıştırdı on yedi Haziran sabahı altı yüz kırk beş nokta üç, dört yüz otuz nokta üç, son iki yüz on beş oldu. İç pistte tamamladı Fadır İlhan bu işini. dokuz numaralı Şükrü Bey. Hakim Yönden'le çalıştı on altı Haziran sabahı altı yüz kırk bir, dört yüz yirmi altı nokta beş oldu. üç numaralı Caravaggio Style. Cuma Güven Gönültaş çalıştırdı on dört Haziran sabahı bini bir sıfır yedi nokta iki, dört yüz yirmi altı nokta altı idi. dört numaralı Tannur Star. bin dört yüz metrelik işiyle ekranlarınızda bin dört yüzü bir otuz iki, bini bir sıfır iki nokta sekiz, dört yüz yirmi üç nokta altı oldu. Mehmet Gündüz çalıştırdı. on dört Haziran'da tamamladı bu işini Tannur Star. altı numaralı Siyah Kral sekiz yüz elli iki, dört yüz yirmi dörtlük işiyle ekranlarda Kocaeli'de yaptı bu işini. Mazlum Pirdemir İdaresi'nde on altı Haziran sabahı son işini tamamladı Siyah Kral.
bir numaralı Electrus görüntüde. on dört Haziran sabahında yaptı bu işi. bini bir sıfır üç nokta beş, dört yüzü yirmi beş oldu. üç numaralı Husarya Sedat Çiftçi çalıştırdı. on beş Haziran sabahında sekiz yüz kırk sekiz nokta sekiz, son dört yüz yirmi üç nokta sekiz oldu. yedi numaralı Crown of Honor Cuma Güven Gönültaş'la on yedi Haziran sabahı tamamladığı Kenteli ile görüntüye yansıyor. sekiz numaralı Semintoş bini bir sıfır dört nokta yedi, son dört yüz yirmi beş nokta iki Ömer Ceviz'le yaptı bu işini on beş Haziran sabahında. on numaralı Trust My Speed bin iki yüz metrelik işi ekranlarda Seçkin Aydoğan'la on dört Haziran sabahı çalıştı. bin iki yüzü bir on yedi nokta beş, bini bir sıfır üç, son dört yüz yirmi üç nokta beş oldu. bir numaralı Aga Hatun Batuhan Keresteci ile on altı Haziran sabahı çalıştı. sekiz yüz metrelik işi ekranlarda sekiz yüz elli altı, dört yüz yirmi yedi nokta dört oldu. iki numaralı Budapeşte Gülü dört yüz metrelik işiyle ekranlarda Yaşar Özkan çalıştırdı. on üç Haziran sabahında Bursa'da yaptı bu işini. dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz oldu. dört numaralı Yeşilkaya Mehmet Fatih Kaya ile çalıştı. sekiz yüz elli sekiz nokta sekiz, son dört yüz yirmi sekiz nokta üç oldu. İç pistte yaptı Yeşilkaya bu işini on beş Haziran sabahı. beş numaralı Adile Hanım sekiz yüz elli üç, dört yüz yirmi beş nokta beş oldu. Mehmet Çelik de çalıştı on altı Haziran sabahı. altı numarada Aysera Kız sekiz yüz elli dokuz nokta sekiz, dört yüz yirmi dokuz nokta iki oldu. Ankara'da yaptı Onur Fidan'la bu işini on altı Haziran sabahında. yedi numarada Gümbürberk altı yüz kırk nokta dört, dört yüz yirmi altı nokta dört oldu. Ramazan Akkılıç'la on altı Haziran'da çalıştı Gümbürberk. dokuz numaralı Heybet sekiz yüz elli üç nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta üç oldu. Ömer Ceviz çalıştırdı on beş Haziran sabahı Heybet'i.
on numaralı Kopuk Uçurtma sekiz yüz elli yedi nokta iki, dört yüz yirmi sekiz nokta dört oldu. Bursa'da yaptı Baran Avşar'la bu işini on beş Haziran sabahında. on bir numaralı Semra Kaya. Semra Kaya önde, Kıvanç Bey arkada. Hakan Güven çalıştırdı Semra Kaya'yı. sekiz yüz elli altı nokta iki, dört yüz yirmi altı nokta beş oldu. on beş Haziran sabahı yaptı bu işini. on iki numaralı Yalı Kızı. bin metrelik işiyle ekranlarda. Yalı Kızı dışta yer alan isim Mehmet Sav çalıştırdı on beş Haziran sabahı. bini bir sıfır yedi nokta dört, dört yüz yirmi yedi nokta dört oldu. bir numaralı Vector görüntüde sekiz yüz elli dört nokta dört, son dört yüz yirmi altı nokta üç oldu. Bursa'da tamamladı son işini Yaşar Özkan'la on beş Haziran sabahı Vector. iki numaralı Bewitched. Güven Gökçe çalıştırdı on altı Haziran sabahı altı yüz otuz sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta üç oldu. üç numaralı Gracias görüntüde iç pistteki Kenter ile Yunus Yalvan'la görüntüye geliyor. on yedi Haziran sabahı yaptı Kenter'ini. beş numaralı My Boy Tomo Ankara'da çalıştı. sekiz yüz elli bir nokta iki, dört yüz yirmi beş nokta beş oldu. Sabit Eren'le bu işini tamamladı on beş Haziran'da. yedi numaralı God of War Şehmuz Gezginci çalıştırdı. İstanbul'da sekiz yüz kırk dokuz, dört yüz yirmi dört nokta altı oldu. on beş Haziran günü yaptı bu işini God of War. sekiz numaralı Dılo Bursa'daki işiyle ekranlarda iç pistte tamamladı bu işini. sekiz yüz elli, dört yüz yirmi dört nokta yedi oldu. Ergün Özkan vardı üzerinde. on dört Haziran sabahı tamamladı işini Dılo. bir numaralı Sıkı Dost altı yüz kırk bir nokta dokuz, dört yüz yirmi yedi nokta beş oldu. Hacı Demir'le on altı Haziran sabahı Ankara'da yaptı bu işini Sıkı Dost. iki numaralı Bahçedere Bey'i bin metrelik işiyle görüntüde Bektaş Sav çalıştırdı. bini bir on nokta yedi, dört yüz yirmi sekiz oldu. on beş Haziran sabahı yaptı Bahçedere Bey bu işini. üç numaralı Avcı Tokoçin sekiz yüz elli dört nokta altı, dört yüz yirmi altı nokta altı oldu. Özgür Gönültaş çalıştırdı Avcı Tokoçin'i on altı Haziran sabahı.
dört numaralı Soydere Ankara'da yaptığı işini Onur Bolat'la on dört Haziran sabahı sekiz yüz elli beş nokta sekiz, dört yüz yirmi yedi nokta altı oldu. bir numaralı Ali Talya altı yüz otuz altı nokta beş, dört yüz yirmi üç nokta beş oldu. Tolga Keresteci ile çalıştı on beş Haziran sabahı. iki numaralı Layevo Al Cielo Onur Yılmaz'la çalıştı Ankara'da altı yüz kırk, dört yüz yirmi altı nokta iki oldu. on yedi Haziran sabahı yaptı bu işini Tay. üç numaralı Power Girl sekiz yüz elli bir, dört yüz yirmi beş oldu. Suat Özkan'la çalıştı on beş Haziran sabahı. dört numaralı Power Maker iç pistte bir kenterle son işini Deniz Akkılıç'la on yedi Haziran günü tamamladı. beş numaralı Prenses Seze bin bir sıfır dört, dört yüz yirmi dört nokta dört oldu. Kocaeli'de yaptı bu işini Davut Sav'la on dört Haziran sabahı. altı numaralı Runaway With Me altı yüz otuz yedi, dört yüz yirmi dört nokta altı oldu. Özgür Gönültaş'la on altı Haziran sabahı İstanbul'da çalıştı Runaway With Me. sekiz numaralı Yeşil İnci sekiz yüz elli, dört yüz yirmi beş oldu. Mehmet Altunbaş vardı üzerinde. on beş Haziran sabahı yaptı bu işini Yeşil İnci. bir numaralı Motor Ankara'da çalıştı. sekiz yüz elli dokuz nokta yedi, dört yüz yirmi sekiz nokta beş oldu. Fesih Çetinbaş'la çalıştı on altı Haziran sabaha Motor. iki numaralı Aktertay bin iki yüzü bir yirmi beş, bini bir sıfır dokuz nokta yedi, son dört yüz yirmi altı nokta beş oldu. İstanbul'da bu işini Şinasi Gökçe ile on dört Haziran sabahı tamamladı Aktertay. üç numaralı Editör sekiz yüz elli altı nokta sekiz, dört yüz yirmi yedi oldu. Bursa'da yaptı bu işini. Editör önde, Berkoviç geride. Aytek Dülger'le çalıştı Editör. dört numaralı Maluna Hatun bini bir on, son dört yüz yirmi beş nokta sekiz oldu. Zülfikar Karabulut'la on altı Haziran sabahı gerçekleştirdi bu galobunu.
beş numaralı Diatome Bursa'da çalıştı. bini bir on üç nokta sekiz, dört yüz otuz nokta iki oldu. Kazım Şengel vardı üzerinde safkanın. altı numaralı Güzel Günler sekiz yüz elli üç, dört yüz yirmi beş nokta beşlik işiyle Zülfikar Karabulut'ta ekrana yansıyor. sekiz numaralı Alaşin Cuma Güven Gönültaş çalıştırdı on altı Haziran sabahı sekiz yüz elli dört nokta beş, dört yüz yirmi altı nokta sekiz oldu. on numaralı Taşucu sekiz yüz elli sekiz nokta sekiz, son dört yüz yirmi dokuz işiyle ekranlarda. Ankara'da yaptı bu işini. Sergen Turan'la on beş Haziran sabahı çalıştı Taşucu. İstanbul'da yapılacak olan yarışlarda koşulara katılacak safkanların idman pisti görüntüleri ekranlarınızdaydı.
Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sundu.